Olimpos, Adrasan, Suluada falan videomuza hoş geldiniz. Düden Şelalesi'ne geldik. Yukarı yukarı Düden Şelalesi bu arada burası. Ee, burada, şurada otopark var hemen karşısında girişin. elli T L araba. Girişi de şurası. Hadi gidelim. Bize kart yok burada.
Yarasaların doğal yaşam alanı.
Öf, boku kokuyor.
Leş gibi kokuyor, leş.
Ne?
Dün sen yatmaya gittin ya. Yarasa geldi balkona. Havuza böcekler dadandı. Sinek kocaman. Can çekişler, hemen kaçtık oradan.
Çok kötü kokuyor.
Ben çok koku almıyorum, biraz alıyorum.
Buna kodum yarasası.
Bu çok ayıp ya.
Hiç sevmem yarasayı. Su güzel ama acayip nem var.
Nem nem.
Sudan dolayı. Nem.
Bu şelale öyle bir akıyordu ki şuralardan falan akıyordu. Bu şelale taşıyordu. Buralar hep böyle su oluyordu, ıslanıyordu insanlar, biliyor musun?
Belki de aydan dolayı olabilir mi? Hani kışın daha çok akıyordur.
Ben yazın gelmiştim. Tatile geldim oğlum.
Yani azalmıştır. Kuraklık sıkıntı her zaman.
Ha, onu demek istedim yani.
Yazın gezilmez abi. Zenginler kışın gezer.
Doğru söylüyorsun. Ama ben sana dedim ki zenginler kışın tatil yapar diyorsun ya hep. Ben de dedim ki kayak yapalım dedim Uludağ'da, sen oraya götürmedin ama.
Zengin değil çünkü.
Dağ başında soğuk var mı? Ama zenginler kışın, <laughs> ha yazın tamam.
Ya zenginler yazın teknesine biner. Tamam mı? Hiç terlemeden klimalı teknesinde üç ay kalır teknede mesela. Gezer koyları falan.
Bu yumuşak İbo gelmediği için <laughs> mağaranın içine şimdi sizin için ben gidiyorum. Bakın burası çok alçak, yemin ederim. Bir de yerler çok kaygan. Ananı, ne oluyoruz? Çok korkuyorum. Ha, normal insanlar da varmış. Ben İbo'yu çağırsa mıydım ya? Bura bayağı büyük gidiyor böyle. Ben nereye gideceğim şimdi? Böyle geziyorum içeride. Yani eğiliyorum arkadaşlar. Yani kısa boylu değilim. Rabbim vermiş boy. Sağ olsun. Kızlar burada. İbo'ya bir selam verelim şurada.
Görmüyor lan beni. İyi ki de çağırmışım. İbo mikrofonu kapalı. Çünkü kestirme olmuş oldu. Merdivenlerden çıktık, direkt geldiğimiz yerdeyiz. O mağaraya iyi ki girmişiz arkadaşlar. Şelale buradan da böyle. Bence aşağıya inmek lazım şelale için, değil mi?
Evet.
Buradan bakıp gidilmez.
Kesinlikle.
<laughs> Ya cimri değiliz de kocam soğuk suyu koymuş, akıl etmiş termosumuza. Bir suya iki yüz lira niye verelim ki, değil mi?
İyi de her yerden su mu alacağım? Cimrilik değil bu.
Hemen bir oda turu yapalım.
Bitti.
<laughs>
Bu kadar.
Aa, nefes alınmıyor. Aa, çeps. Neyse ki klima var. Bu klima da küçük ama küçük oda çünkü yani ne yapsın?
Odaların kendine ayrı var mı acaba?
Şurası dolabımız. Burası da banyo, tuvalet tarzı yani hesabısı. Sonra bu da oda işte. Bu kadar. Bu iki geceliği ne kadardı buranın? İki gece kalacağız.
altı bin dört yüz.
Tamamdır.
Burayı yemekleri güzel diye tercih ettik.
Kaldığımız yeri yemekleri yüzünden mi seçtin? Hadi dene bakalım. Ben ilk önce şöyle söyleyeyim. Şu sos acı tatlı ekşi evde yapmışlar. Acı değil, çok güzel. Bu da bu da acayip hmm, ekşi süzme yoğurt gibi.
Çok iyi. Bayağı iyi.
Tam pişmiş, sevdiğim gibi.
Yerken.
Normal el köftesi gibi.
Çok iyi.
Beğendim. Çok iyi falan değil, güzel. En güzel hamburger Bivis.
Tamam canım.
Otelden çıkış yaptık. Otel dediğim yani burası otel sayılıyor mu?
Bungo. Bungalov.
Tamam, sonra aracı park ettik. Şimdi nereye gidiyoruz? Antik kent.
Plaja. Olimpos Antik Kenti ve plajına.
Evet, sonra da plaja gideceğiz ama e, antik kent üç yüz metreymiş. Yani o yüzden yürüyeceğiz. Boşuna arabaya gerek yok.
Evet.
Bir de burası böyle hep böyle bakın bir sürü bungalov, bungalov, oteller, moteller. Şöyle şuraya kadar gidiyor, orada bitiyor. Buraya gelirseniz yani böyle lüküs bir otel yok. Böyle şeyler var. Ya buranın adabı budur. Burası güzel diye belediye falan mı izin vermiyor yoksa böyle mi yani?
İzin vermiyor.
Heh. Evet, izin vermiyorlar. Böyle insanlar burada böyle olsun canım, her yer otel olacak değil. Burada böyle.
Korunuyor işte.
Tamam, güzel canım yani sıkıntı yok da sıcak yani. O kadar. Görüşürüz.
üç yüz elli metre yürüdük otelden. Olimpos öğren, öğren yerine geldik. Ee, otoparkı var buranın. yüz elli T L girişi.
Evet.
Ama biz yürüyerek geldik üç yüz elli metre. Buradan da beş yüz metre aşağı doğru yürüyecekmişiz. <laughs> Dib-, dibine niye giriyorum ama?
Terini çekiyorum.
<laughs>
Olimpos Antik Kenti.
Şeye bakayım bir.
Şöyle. Ha, bir de şey müze kart var. Müze kartla direkt giriş yaptık.
Evet.
Harbiden antikmiş bu arada.
Antik değil, antik.
<laughs>
Milattan önce yüz altmış yedi yüz yetmiş sekiz yılları arasında Likya Birliği. Burası Likya yolu üzerinde bu arada. Hani Likya yolu var ya, T K Ş falan gidiyor böyle Fethiye'ye.
Evet. Aha.
O, o yol üzerinde.
Mezar yapısıymış yani. Konsolidasyon. Böyle yarım yamalak taşlar var. Aa, şurada bir şeyler var işte. Pencere. İnsanlar denizden dönüyor, biz denize gidiyoruz. Sıkıntı yok, severim de.
Çünkü mantıklı bir saatte gidiyoruz.
Tamam da şimdi sen soğukmuş dedin. Şu an ben kamerayı açarken buranın denizi soğukmuş dedi.
Evet.
Ben böyle hayal etmedim. Şu an nefes alamıyorum, yanıyorum.
Ama bence Ayvalık kadar değildir yani. <laughs> Antalya sonuçta.
Tabii ya, Antalya burası, soğuk falan değil, görürsün şimdi.
Ama bence kent olarak bayağı sağlam kalmış yine de. Yani milattan önce baksana duvarlar falan duruyor yani.
Evet, komple. Her yerde bir şey var yani, onu mu demek istiyorsun?
Şuna bak. Duruyor.
Duruyor.
Geldik lan plaja. Ne çabuk.
Hı.
Ha, kilise varmış bak, baftishane falan.
Eser yok şimdi. Buradan da giriş varmış. Ha bak, gerçek işte mezar işte bak.
Oo, lahite bak.
Aynen öyle olması gereken.
Tekne falan var.
Tekne mi? Ha, üstünde.
Üstünde kayık var.
Şöyle şeyler. Bunlar güzel. Bunlara cam mam yapmışlar, korumuşlar yani, değil mi? Öyle anlıyorum.
Evet. Bak, kafe de var burada. İyi yani.
Aynen öyle.
Ne kadar? Şurası Çıralı plajı. Şu taraf.
Ha, yan yana bu kadar yakın.
Yan yana evet.
O zaman aynı ki deniz.
Yani bak şu T oraya gidiyor ya ileri dağlara kadar. Oraya kadar Çıralı. Bu taraf Olimpos plajı işte.
Burası da Olimpos.
Olimpos. Biz de şuraya çökelim bir yere.
Ya ayağının altını görmek zorunda mıyız ya?
Suyun temizliği var ya. Yani böyle bir şey yok. Sanki su yok. Şurası şu an dizime kadar geliyor mu? Böyle bir temizlik yok ya. İnanılmaz temiz yani. Vay be. Şeymus ne yapıyorsun? <laughs>
İleride çok büyük taşlar var. Ben bir şey söyleyeceğim. Sesim gelir mi?
Evet, şuraya kadar. Zor.
Ee, sen söyle o zaman. Adam balık tutuyor.
Evet, balık türü kefal.
Böyle böyle balık varmış.
Şuralarda kefal
Aman tanrım.
sürüsü varmış.
Tam şurada.
Aynen.
O yüzden buradayım. Şimdi bir şey anlatacağım. Deniz bakın e, tertemiz, çok güzel taşlar gözüküyor değil mi? Ama İbo kıpırdatma <laughs> suyu. Bazı yerler bulanık, tamam mı? Bulanık yer mesela bakın şurası bulanık. Şu bulanıklığı elliyorum, buz gibi. Yerden sanki bir şey geliyor, oralar bulanık ve oralar buz gibi.
Bak. Bak.
Buz gibi.
İbo net belli olmuyor bulanıklık muhabbet. Bak şurası bulanık.
Çok yakından belli oluyor. Çok uzak tutuyor.
Şurası bulanık. Hop buz gibi.
Yakın tutman lazım.
Yok taşlar var ya, o yüzden biz anlıyoruz da. Ama burası bulanık ya, bak elliyorum. <gasps> Buz gibi doğal kaynak suyu.
Sanki yerden bir şey çıkıyor. Değil mi?
Soğuk su çıkıyor alan alan.
Hmm.
Çok güzel. Tertemiz su. Hele hele.
Bu hala yüzüyor. Çıkmak istemiyormuş ama su inanılmaz temiz. <laughs> Öksürüyor bir de.
Biz dayanamadık. Antik kentin içine dönüşte girdik. Harbiden büyükmüş ha. Çok önyargılıyım.
Bak diyorum ki büyük, bak daha o tarafa gidiyor, daha büyük.
Ha kapısı var bak.
Arka taraflar falan filan.
Arka kapı herhalde.
Tabii burası ne acaba? Güzel ya.
Kilise değil burası, yaşam ev yani bura. Yani şatomsu. Eskiden ne varsa ondan işte. Kalınan yer.
Kuyu.
Ne?
Kuyu.
Ha çok derin değilmiş.
Baksana şunlara.
Evet çok güzel.
Bak gel gel şuraya gideceğiz.
İşte dedim ya oraya gitmemiz lazım, küçük sütunlar. E ben nasıl geleceğim? Ay bu centilmen misin? Ay bu dur. Ay çok korkuyorum. <laughs> Çok güzelmiş lan. Ben sana bir şey diyeyim mi? Burası havuzmuş ve birisi e, Kleopatra'nın havuzu burası. Dayanamadık, içeriye girdik. Dayanamadık, mikrofonları taktık. Her şey YouTube için.
Evet, çünkü içine girmedik, öyle ön- önden geçtik gittik denize sıcak diye. Ama şu an güzel. Bir de burası havuz değil.
Havuz.
Değil. Burada bir bu- bak burada parke falan var yani.
Neden?
O burası evmiş bak, duvar. Bir oda, önemli bir oda herhalde burası. Çünkü ortada. Kentin ortasında. Yazıyordur şurada da. <laughs>
Karpuz mu seçiyorsun?
Şunlara bak be. Ulan her yerde Roma'nın peşindeyiz ha.
Ha. <laughs> Roma ne büyükmüş aslında.
Ha bak Olimpos Piskoposluk Sarayı'ymış burası.
Saray. Ben dedim ev gibi yani.
Ee, bak burası da ortası da havuzmuş. Doğru demişsin.
Evet.
Bak karşı şurası yani.
İbo. Bir dakika.
Fışkiymiş orası.
Az önce ne dedin? Burası havuzmuş.
Doğru demişsin sen.
Ben doğru mu dedim? İbo haklı mıyım?
Evet aynen. Haklısın.
Evet haklıyım.
Aynen. Mozaik, mozaik. Bak şunlar mozaik değil mi?
Of tam yan tarafta o zaman. Ay de yerler hep baksana taş maş.
Bak adamlar.
Bir de bak restorasyon muhabbeti diyor, hiçbir şey yapmamışlar.
Lan daha ne yapsınlar?
Oğlum yapmışlar mı?
Bir şey yok, çık. Tünelin ucu bombok bir yere çık.
Tünelin bu ucu bombok bir yere çık.
Böyle. Yanındaki sütun diyorum çok güzel. Üf, sütun gibi yani.
Tam benlik.
Bunu eve koyarım ha.
Ben de. Ben bundan alacağım.
Lan sallanıyor bu.
Ben bundan alacağım biliyor musun?
Oğlum böyle bunu bırakılır mı?
Taşınınca alacağım bundan.
Ama sen kolpasını alacaksın.
Evet tabii ki.
Piskoposluk sarayı ha burası.
Evet sizi gidi psikopatlar.
Vay. Psikopatlık yani. İbo düz git ya. Gel bir bakalım biraz.
Oğlum çıkmayacağız mı?
Heyecan gel gel entrika. Gel şurada değişik bir şey var. Ha lan çıkış yokmuş pardon.
Oğlum ben antik kentleri bilirim.
Oğlum.
Yürü. Onu oradan alın oğlum. <laughs> Şşş, Maximus indir onu oradan. Onu yana koy. Aferin. Suyu doldurun bir yandan gireceğim. Havuza gireceğim ben.
<laughs>
Tuvaletimi hazırlayın, şu yan yana sıçarız hepimiz oturup. Yan yana sıçıyor ya bunlar hep. Tamam hadi gidelim.
Aa, böyle bir bilgi niye sende var?
Oğlum gittik ya Roma'da mı bir yerde gördük ya yan yana sıçıyorlar böyle.
Aa, ben hiç hatırlamıyorum.
Ha. Nasıl ya? Şeyde şeyde Efes'te.
Şimdi bir dakika, Efes'te ben öyle bir şey hatırlamıyorum bu arada. Gel.
Efes'te Efes ören yerin arkasında böyle şey tuvalet oralarda bir yerde böyle tuvalet gibi bir yer vardı böyle yan yana. Dedim ya bunlar nasıl ya yan yana sıçıyorlar.
İbo salak mısın? Tuvaletleri alıp yan yana koymuşlar.
Hayır, o taşları oyup oraya şey yapmışlar işte, yan yana yapıyorlar orada. Aa, bu ne?
Bir şey diyeceğim. Siz de şu anda yan yana işiyorsunuz benzinlikte, pisuvarda.
İyi de orada ar- paravan var orada arada bizde. Bunlar yan yana bildiğin taşa oturuyorlar.
E tamam, sonradan paravan yapmışlar.
Çok pis ya.
İbo, <laughs> İbo Antalyalı insanların şivesine bir şey söyledi.
La gelip lo lan.
Böyle taklit falan yapıp duruyor da ben Antalyalıyım. Salak.
Ee, ne değişecek?
Nasıl değişecek? Ana tarafından Antalyalıyım ben.
Ne? Tamam. Seninle de dalga geçebilirim.
Yörük değiliz ama o annemin kankaları yörük var hem de Manavgat'ta falan.
Seninle de dalga geçebilirim. Buranın ışıklandırması yetersiz.
Bir de bir şey diyeceğim. Bizim Ankara'da, ay Ankara nere lan? E, bizim Antalya'da benim tarlam var lan, toprağım var. Sana Antalya'dan yer vermeyiz.
Ee, var var.
Anneannem Antalya'nın reisi ve ağasının köyünün yani en büyük zengininin kızıymış.
Bağırma.
Tamam kardeşim.
Bir sürü yer kaldı.
Evet.
Gel, gelmiyorsun.
Nerede?
<laughs> Nerede diyor.
Tamam.
Yarpuz, Akseki. Hemen çıkışında böyle bir yer var. Baksanıza fiyatlar çok uygun. Ve akşam olunca doğal olaraktan müze karta gerek kalmıyor. Kapalı yani, ücret ödemeden girebiliyorsunuz.
Evet. Sekiz buçuk son giriş.
Otopark da boş. Bak.
Aynen.
Şöyle mekanlar var da.
Yani bir kilometredir yürüyoruz. Tek dolu, hani yarım dolu olan yer burası. Bomboş genel olarak.
Akşam yemeğini yine burada yiyoruz. Çünkü tadını beğendik de sen yine aynı hamburgerden mi söyledin?
Evet, çok güzeldi.
Tamam da kardeşim insan farklı bir şey işte, hamburger al yine.
Sen farklı yedin. Ben çok beğendim o yüzden.
Ben de tavuk bir şey söyledim. Neydi ya? Hangi köydün? Nerenin?
Mo Moğol usulü tavuk.
Ha, Moğol usulü. Hocanın şeyi. Acıymış biraz. Susamlar var. Dışı çıtır. Bakalım.
Hmm. Baharatı çok iyi tamam. Acı.
Dışı çıtır değil ama baharatı güzel, evet. Oo, çok acı.
Kahvaltıya gidiyoruz saat sekiz buçuk. Hiç sevmediğim işler sabah sabah.
Daha acıkmadık değil mi?
Acıkmadım, bir de çok erken. Ya böyle sabah etkinliklerini sevmiyorum ben ya. Tekne turu falan. Şu göt kadar olan bungalovumuz. Ben tek başıma anca sığarım. Neyse ama güzel. Güzele benziyor, alayım mı?
Al tabii. Şef sunum yaptı bak.
Ot alırım.
Evet, çok güzel durmuyor mu salata? Normalde yemem ha ot mot.
Şu Akdeniz yeşilliğini sev.
Aa, börek de var bak, geliyor. Kek var, börek var. Mis.
Böre- börek en sevdiğim.
İlk defa açık büfeye abartmadık. Kadın biz geldikten sonra tabağa koydu bu.
Hmm, sıcak.
Böyle bir şey. Afiyet.
Sağ ol.
Adrasan sahile geldik. Aracı park ettik. Günlük yüz elli liraymış otomobiller. Şöyle koskocaman bir yer. Tekne turları bin bir tane burada var, şurada var. Bir de bu geride vardı. Şimdi bizimkini arayacağız bakalım. Neredeymiş? Tekneye geldik. Normalde hep şurada otururuz. Ama bu sefer Efendim? Buraya geçeceğiz. Daha insanlar gelecek. Burası kalabalık olacak ama olsun.
Ne kaşınıyorsun lan?
Güneş ya.
O zaman arkaya gidecektik.
Güneşlenmek istiyorum. Hiç güneşlenmedik.
Şu karşısı suluada e, yatan insana benziyormuş yukarıdan. Mavi mağaraya girdik. Şöyle iki dakika. Su çok iyi. Masmavi. Suluada'nın kalbi burasıymış.
Gözü.
Gözü.
<laughs>
Su buradan çıkıyormuş. Hortum varmış hatta, şifalı su diye için diyor. Bak şurada hortum var, millet içiyor, bak gördün mü?
Taşın altından su çıkarmış.
Evet, taşın altından hortum çekmişler buraya. Su çok iyi. Atlıyorum ben.
Atlama, atlama. Atlama, senin boyun fıtığın var, atlayamazsın.
Yanıyorum abi. Yanıyorum. Düz atlayacağım lan.
Tamam, o çakıl, çakılı mı atlamak ne demek ya?
Bak balık atlardım da neyse.
Yok yok, hadi.
Evet, şu an Şeyma Deniz'de. Sıra sıra giriyoruz.
Tekne için mesela yirmi altı kişilik dediler ya. Ama çok az kişi var.
on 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 beş kişiyiz.
on altı kişiyiz. Çocukları çıkart.
Makarna çok iyi.
Dur ya, ne övdüm makarnayı arkadaşlar. Yemek, içecek, çay, meyve ücretsiz.
Sosu çok güzel.
Hmm.
Bayağı iyi değil mi?
Semizotlu salata ve normal soğanlı salata var. Her şey çok iyi. Biz balık seçtik.
Dur şunu ben yakama takayım.
Hmm. Oğlum bunların bir tane tadına baksana, sen semizotu sevmiyorsun ama. Sosu çok iyi. Bir şey atmışlar bunlar.
Hmm.
Ama ne olduğunu bilmiyoruz. Neyse, çok güzel işte.
Benim bahsettiğim suluada asıl burası işte, kıyıya çıkılan yer. Şunun güzelliğine baksana. Bence dünyada var ya sayılıdır bu. Su inanılmaz temiz yani.
Çok güzel. Bir de kalabalık olmayaydı.
Ama burası olur kalabalık.
Ama yine iyi ya. Baksanıza taşlar falan gözüküyor. Bizim tekne bomboş, harika ya.
Şöyle kıyıya çıktık telefonla. Bizim tekne şu. Ebru Kaptan. Çok kalabalık. Çok aşırı tekne var. Yani burada az tekne olsa çok daha güzel olur.
Biz Ebru Kaptan'la geldik. Ebru Kaptan'ın kızı burada, ona görev verdim. Şu önemli taşı bulsun diye. İnşallah önemlidir. <laughs> Bulmuş.
Mineral gibi, mineral gibi.
Benim bulduğum çok küçüktü. Bu bir tık büyüğü, daha iyi yani. Netlemiyor. Birilerini unuttu tekne.
Unuttular.
<laughs> Geri geliyor. Bak bak. <laughs> Ay rezillik ya. <laughs> Adam yabancı herhalde. Esor falan diyor. <laughs> Kaptan maptan diyor.
Tamam da duyduk.
<laughs> Bu sıcakta çay mı içilir?
Çok güzel içilir. Burası da Kamışlı koyuymuş. Ama burada böyle yani işte güzel su tabii ki temiz. Ama taşlar falan filan var şöyle. Tabii ki pisletmezlerse olmaz. Her yere atarlar pisliklerini.
Ulan nerelere gidiyor? Oturuyor orada ya, bak bak bak. <laughs> Ne yapıyor? Meyve saatimiz, sunumlu tabak.
Fener koymuş burası da.
Tamam.
Ama böyle kıyıya yanaşmadık, böyle denizin ortasında. Güzel su her zamanki gibi. <laughs> Ama ben yüzmeyeceğim.
Ben yüzeceğim. Baksanıza. Burası da çok güzel. Kıyıya niye yanaşmadı? Çünkü önden atlayabiliriz yani. O yüzden yanaşmadı. Gerek yok.
Bütün tekneler bu arada öyle.
Evet, burada böyle. Kıyı yok ki lan. Ondanmış.
Var da. Şu evde bak, benim evimdeyim o tek başıma. Herkesten, herkesten tiksiniyorum evimde.
Senin evin böyle bir ev olamaz. Çünkü senin karın benim. Öyle bir evde oturmam.
Allah muhtaç bırakmasın.
Amin.
Kiradasın lan şerefsiz.
Şimdi... <laughs>
<laughs> Şimdi Adrasan sahile geldik. Bitti turumuz. Buranın da denizi çok güzel. Hem de serin. Bunların burada durmaması da güzel.
Aa, anlatsana muhabbeti.
Ha, bunlar burada tekneler turdan tur bittikten sonra buraya yanaşıyorlar ya.
Bizi indiriyorlar.
Saat evet hani müşterileri indiriyorlar. Sonra saat sekiz buçuğa kadar açığa gidiyorlarmış şöyle. Halk istemiyormuş çünkü hani burası yüzül, yüzülebilir bir alan ya.
Vali vermiş bu kararı.
Tabii haklılar yani. Burada tekne olur mu? Her yer tekne çünkü burada. O yüzden sekiz buçuktan sonra yanaşıyorlarmış tekrar.
Çok mantıklı. Aslında ya beş on yirmi olsa şu köşede olsalar öyle değil, sabah gördünüz yüzlerce.
Tabii tabii burada yok, deniz gözükmüyor tekneden. Hadi gidelim.
Tamam. Çok güzel bir tost. İçecek iki tane su ve patates iki yüz doksan lira. Belediyenin yeri. Tam tekneden indiğimizde. Bilginize. Sabahtan beri tekne turundayız, tamam mı? Sabah dokuz dokuz buçukta gittik. Ee, saat beşte falan geldik. Gelir gelmez odamıza geçtik. Üstümüzü değiştirdik. Çok arsız olduğumuz için yine Olimpos'a geldik. Çünkü son günümüz. Sabah çıkıp gideceğiz. Tuzlu tuzlu gidemeyiz. Yorgun da gidemeyiz. Böyle bugün buradayız dokuza kadar falan. Bu tepede insanlar var bak. Fark etmedim ha.
Hmm. Evet.
Ne kalesi? Bizans kalesi mi?
Oraya yüz bin lira verirsen çıkarım.
Benim yüz bin liram olsa sana niye vereyim ki oraya çık diye?
Biri versin çıkayım. yüz bin lira.
Ben iki bin liraya çıkarım, manyak mısın? Sana niye yüz bin lira ver?
Salak mısın bu perde bilmem ne.
Olsun iki bin lira iki bin liradır. Baksana.
Evet.
Mozaik yapılıyormuş ya. Mozaikler yapılıyormuş ya.
Evet.
Kadın da yanımda. Mozaikler yapılıyormuş ama üstünü taşla örtmüşler.
Aynen.
Kapıları kapatıp üstlerini örtmüşler. O dünkü dere de
Yok işte.
dağdan böyle geliyor, aşağıya dolduruyormuş. Çok güzel. Gördün mü? Ha, çok da bir şey değilmiş.
Ama sadece bunlar değildir. Yani bu şimdi çıkardıkları. Sokmuyorlar işte, o yüzden herhalde. Giriş yasak ki.
Oha, arkada bir şeyler var hala. Ben bu taş için geldik sandım. Mikrofonumuzu almadık. Yeni keşif yapıyoruz şu anda. O yüzden ses için özür diliyorum. Ya şu İbo'nun mimiklerini, tepkilerini bir görseniz var ya, sanki babası gömü bulmuş köyde.
Bilmem kimin anıtsal mezarıymış. Baksana.
Profesör Doçent Doktor İbrahim Gülbaş.
Bak iki tane var. Sağlı sollu.
Doçent doktor mozaikli yapı. İnşallah oraya götürmez beni. Şuraya getirdi de bakalım. Bu da böyle.
Lahit. Lahit severim.
Aa, kadın bana benzemiyor mu?
Aynen.
<laughs> Aynen mi?
Anit Makos.
Aynen mi?
Aynen. Anit Makos Lahti. Hepsini patlatmışlar.
Şaşırtmalı bir şey sordum, geçemedi.
Biliyorum, biliyorum.
Ben geldiğimde daha önce burası dalgalıydı falan, hep böyle yüzülmüyordu. İki gündür şansımıza İbo. Tişörtün hep mahvolmuş. Şansımıza diyorum, iki gündür çok güzel deniz.
Hmm.
Berrak. Şans işte. Neyse bugün daha çok kalabalık. Ama yine giden bayağı var. Gelen az var. Bunların yarısı gidecek. Herkes hazırlanıyor zaten. Tam iyi bir saatte geldik. Oo, baksana bayağı ileride yüzenler var.
Bittim bittim.
Sen, <laughs> sen ben de bak haşlanmışız da yüzüme bak ya. Bismillah, bu ne? Nasıl düzeltebilirim yüzümü? Neyse. Şimdi bakın yerler taş dolu ya. Böyle sürekli taş seçiyoruz. Güzel bir taş bulursak falan diye. Dün bu Antep fıstığını bulmuş, kabuğunu. Dün bana diyor ki baksana Antep fıstığının kabuğu gibi. Ben böyle direkt anladım. Neyse geçtim. Bu şimdi de bana getirmiş. Böyle yapıyor.
Yer fıstığı.
Dedim ki sarı taş. Sonra şöyle bir baktım. <laughs> Bir de hala anlamadım. Bir baktım. Hem de alerjim olduğu bir şey.
Fıstık. Ben çok kırmızıyım. Ananı satayım.
Ben bir şey diyeceğim. İkimizin boynu da gıdıktan.
Aynen yanmıyor.
<laughs> Gıdıktan yanmamış. Yine otelin restoranındayız. Çünkü bunun da tadına bakmak istedim. Bakalım.
Çıralı.
Al dente. Sıfır tuz. Al dente.
Karabiber tuz koy.
Tuzlu olsa güzel olur. Ne var?
Sen konuş.
Terliyoruz.
Çok bir anda sıcak bastı bugün.
İki gündür akşamları bir anda sıcak bakıyor, basıyordu. Şimdi de böyle bastı. Çok güzel buranın restoranı da. Odalar küçük. Hı.
Kapanışı arabada yaparız klimalı.
<laughs> Yolda durduk. Aslında çekmeyecektim. Mikrofonumuz takılı değil ama İbo'nun Bursa aşkı tuttu yolda. Bursa'da değiliz bu arada.
Afyon'dayız.
Afyon'dayız. Pideli köfte diye tutturdu.
Ama çiçek ızgara, çiçek ızgara güzeldi.
Çiçek ızgara güzeldir diyor. Onu gördüğü için durduk. Gerçi giderken de bu A V M'de durduk.
Çok iyi.
Valla iyi, tamam.